Arkadaşlar iyi haftalar. Ben Ozan Gökler, Yapı Kredi Portföy Araştırma Müdürüyüm. Makro Çekim'e hoş geldiniz. 2026 yılı gerçekten de çok hızlı başladı. Makro ve jeopolitik gündemin çok hızlı aktığı bir dönemi yaşıyoruz. Dolayısıyla piyasalardaki fiyatlama davranışları hızlı bir şekilde değişebiliyor. Önemli olan bu dalgalanmalarda doğru yatırım noktasında olabilmek. Şimdi ayrıntılara geçelim. 2025 yılı özellikle son çeyrek içinde kıymetli madenlerin ön planda olduğu bir dönem oldu. Genel olarak baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nde borç sürdürülebilirliği ile ilgili soru işaretlerinin arttığını konuşmuştuk. Zira pandemi döneminde yapılan görece kısa vadeli borçlanmaların itfaları büyük ölçüde 2026 yılına yığılmış durumdaydı. Yaklaşık 8-9 trilyon dolarlık bir itfa yüküne 2 trilyon dolar civarında bir bütçe açığı da eklenecek gibi görünüyor. Amerikan yönetim bu doğrultuda tarife önlemleri gibi bazı planlarla bütçe tarafını toparlamaya uğraşıyor. Ancak yine de soru işaretleri bitmiş değil. Dolayısıyla doların bir rezerv para birimi olmaktan uzaklaşması ile kıymetli madenlerin ön plana çıktığı izleniyor. Bu durumun 2026 yılında da devam etmesi beklenmeli. Altın ve gümüş gibi bilinen kıymetli madenlerin yanı sıra fiyatı altına göre daha ucuz kalan platin ve özellikle veri merkezi gibi uygulamaların elektrifikasyon ihtiyacı nedeniyle bakır da dikkate alınması gereken bir metal olarak karşımıza çıkıyor. Geçtiğimiz hafta Amerika'da yayınlanan tarım dışı istihdam verileri beklentilerin altında kalmakla birlikte saatlik kazanç artışlarının beklenti üzerine gelmesi sonucu karmaşık bir görünüm ortaya çıktı. Daha önce konuştuğumuz üzere gerek Fed içinde gerekse piyasa analistleri arasında para politikası konusunda çok farklı görüşler var. Son data ile birlikte faiz indirim beklentilerinin bir miktar törpülendiği izleniyor. Bu hafta içinde Amerika TÜFE verileri de açıklanacak. Datanın çok net bir yön göstermediği noktada Fed'in de kararsızlık yaşaması olası. Ocak ayında TCMB Para Politikası Kurulu toplantısı Fed'in Açık Piyasa Komitesi toplantısı öncesinde yapılacak. Bizim beklentimiz TCMB tarafında faiz indirimlerinin 150 baz puan ile devam edeceği yönünde. Ancak Fed'in Ocak ayını pas geçmesi durumunda takip eden aylarda yeni bir analiz yapmak gerekecektir. TÜİK geçtiğimiz hafta Kasım ayına ilişkin sanayi üretim verilerini açıkladı. Zaman zaman oluşan sektörel dalgalanmaları bertaraf edebilmek için söz konusu datayı 3 aylık hareketli ortalamaların 24 aylık değişimine göre incelemeyi tercih ediyoruz. Örnek vermek gerekirse askeri araç imalatı gibi sektörlerde oluşan dalgalanmalar bu haliyle düzelmiş olabiliyor. Bu şekilde hesapladığımızda Kasım ayı sanayi üretim büyümesini takvim etkisine arındırılmış datada %1.3 olarak hesaplıyoruz. Bu data 2025 yılında %5,5 büyüme ile başladıktan sonra Şubat ayında %7.1'i görmüş, takip eden aylarda ise sürekli olarak düşüş kaydetmişti.
En son Ekim datasını %0,6 olarak görmüştük. Şimdi ise Kasım ayında izlediğimiz %1,3'lük büyüme önemli bir dönüm noktasına işaret ediyor olabilir. Yine altını çizmek gerekirse tekstil gibi bazı sektörlerde negatif veriler izlenirken metal sanayi gibi diğer alanlarda iki haneye varan artışlar söz konusu. Benzer şekilde geçtiğimiz hafta bahsettiğimiz SAMEX öncü göstergesi de karmaşık sinyaller içermekteydi. TCMB de faiz kararlarında bu verilere dikkat ederek hareket edecektir. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar diliyorum.